Aslında bir taraftan gündem yoğun diyebilirim. Son dönemde malum aslında gündem ciddi manada hemen hemen her haftaya yoğun bir gündemle başlıyoruz. Ancak bu haftanın gündemi de yine yoğun olmaya devam edecek. Bu kapsamda çok kısa geçen haftanın biraz özetine değinmek istiyorum. Piyasaları daha detaylı konuşmadan önce, fiyatlamalara geçmeden önce. Bu anlamda aslında geçen haftada bir taraftan jeopolitik riskleri takip etmeye devam ettik. Ancak bunun yanı sıra biraz daha ikinci plana atıldığını gördük. Bu kapsamda fiyatlamalara yansıdığını yine izledik. Hem küresel tarafta hem de yurt içerisinde özellikle ons altın ve Brent petrol tarafında, daha doğrusu petrol tarafındaki fiyatlamalar bu anlamda önemliydi. Tabii bunun yanı sıra baktığımız zaman yurt içerisinde önemli haber akışları söz konusu oldu. Özellikle yargı tarafında çıkan kriz borsa tarafında ciddi manada baskı oluşturmuştu hatırlarsak. Tabii yeni haftada bunları takip etmeye devam edeceğiz. Bu anlamda önemli. Bunun yanı sıra bu haftanın gündemine baktığımız zaman haftanın özellikle devamında ABD'den gelecek hem üFE hem de TÜFE verileri, özellikle yarın TÜFE'yi takip ediyor olacağız. Çarşamba günü ise üFE verisi bizim için öne çıkıyor. Bu anlamda bunların fiyatlamalara yansıması yakından takip edilecek. Malum son gelen enflasyon verisi ABD'de %3.7 idi. Bundan sonraki süreçte aşağı yönlü seyir devam edecek mi etmeyecek mi? Ve tabii ki bunun FED tarafındaki karşılığı nasıl olacak? Buna istinaden de fiyatlamalara yansımasını takip ediyor olacağız. Tabii bu hafta önemli başlıklardan bir tanesi de Biden ve Çin liderinin görüşmesi olacak. Malum Çin ve ABD'deki karşılıklı yaklaşık son 50 yılın hemen hemen kabaca söylemek gerekirse son 50 yılın aslında en gergin süreçlerinden bir tanesini yaşıyor. Bu anlamda iki lider arasındaki görüşme küresel tarafta da ciddi manada etkiler oluşturabilecek bir potansiyele sahip. Ancak şunun da altını çizmek lazım. Bu görüşme her ne kadar iki ülke arasında olumlu olarak değerlendirilse de bir anda ABD ve Çin ilişkilerini düzelteceği yönünde bir algının oluşması da şu aşamada henüz bu algının oluşması için ben erken olduğunu düşünüyorum. Havacılık tarafında hafta sonu haberleri takip ettik. Hem küresel tarafta hem de yurt içerisinde ciddi manada havacılık sektörüne dair şirketlerden gelen sipariş haberlerini izledik. Bu önemli. Yani hem küresel tarafta hem de yurt içerisinde açıkçası bundan sonraki sürece dair havacılık sektörüne dair beklentilerin aslında biz olumlu tarafta yoğunlaştığını görmekteyiz. Bunun belki yakından takip edilmesi gerektiği bir döneme giriyoruz diyebilirim bu anlamda. Bir diğer önemli akış Moody's ABD'nin not görünümünü negatife çekti. Hatırlarsak Ağustos ayında da yine Fitch ABD'nin notunu kırmıştı, notunu düşürmüştü. Bu açıdan önemli. Tabii.
Moody's'in buradaki gerekçesi özellikle sebep olan gelişmelerdi. Bu anlamda bunun da yine göz ardı edilmemesi gerekiyor ki baktığımız zaman bugün özelinde fiyatlamalar Moody's'in etkisiyle beraber yeni haftaya ABD vadeliler tarafında negatif bir seyirle başlandığını görmekteyiz. Keza Asya tarafında da karışık bir seyir söz konusu bu anlamda. Genel anlamda yurt dışındaki atmosfer bu şekilde. Yurt içerisinde bugün özelinde baktığımız zaman cari hesap ve perakende satışları takip ediyor olacağız. Bunun da fiyatlamalara yansıması söz konusu olacaktır. Bunun dışında genel anlamda BIST 100 endeksine geçmeden önce altın tarafına biraz değinmek istiyorum. Çünkü malum geçen hafta jeopolitik risklerin biraz daha ikinci plana geçmeye bahsettik. Tabii bunun hem petrol hem altın tarafında bir karşılığı oldu. Bak mevcut durumda ons altında fiyatlamaların 1939 dolar seviyelerinde fiyatlandığını takip ediyoruz şu saatler itibariyle. Mevcut durumda hatırlarsak jeopolitik risklerle beraber 2000 dolarların üzerini test eden ve 2000 dolar seviyesinde artık bekle ve gör yönünde bir fiyatlamaya geçmişti ons altın. Ancak geçen haftayla beraber biraz daha aşağı yönlü baskılanmanın devam ettiğini gözlemledik. Bu önemliydi. Eğer aşağı yönlü baskılanma veya hareket devam ederse özellikle jeopolitik risklerdeki biraz daha ikinci planda kalma veya Orta Doğu'daki çatışma alanının özellikle biraz daha ateşkes ve tabii ki diplomasinin yoğunlaşmasıyla beraber jeopolitik risklerin azalması veya ortadan kalkması ons altın tarafında aşağı yönlü fiyatlamaları tetikleyecek temel etken gibi gözüküyor. Böyle bir durumda ilk etapta 1930 dolar seviyesini biz destek olarak takip ediyoruz. Daha aşağıda 1900 dolar ve bu seviyenin altındaki kapanışlarda ise 1885 dolar seviyeleri destek seviyeleri olarak takip edecektir. Tabii ons altındaki fiyatlamayla beraber gram altın tarafında da bir geri çekilme gördük. Mevcut durumda 1780 lira seviyelerinde fiyatlanan bir gram altın söz konusu. Eğer ons altın tarafında aşağı yönlü hareketler görmeye devam edersek bir miktar gram altın tarafında da tabii ki burada kur tarafındaki hareketlerin görece sınırlı kalacağı varsayımıyla beraber bir miktar geri çekilmeler söz konusu olabilir. Burada 1700 ve 1750 TL seviyeleri arasındaki fiyatları önemsiyorum. Ben burada kademeli alışlar için bir başlangıç olarak değerlendirilebilir. Ancak ons altındaki aşağı yönlü hareketlerin devam etmesi gram altında geri çekilmeleri tetikleyecektir. Dolayısıyla burada kademeli alışlar yönündeki vurguya dikkat çekmek istiyorum. Bunun yanı sıra yurt içerisindeki borsa fiyatlamalarına geldiğimiz zaman bir taraftan geçen haftaki yargı tarafındaki krize bağlı olarak açıkçası fiyatlamalara negatif yansıdığını ifade etmiştik.
Ancak diğer taraftan mevcut durumda baktığımız zaman CDS primleri de uzun bir aradan sonra tekrardan 400 seviyesinin altında ve 360 seviyelerine kadar gerilediğini takip ettik. Bu önemliydi ve baktığımız zaman son birkaç günlük periyotta açıkçası hala da 400 seviyesinin altında kalmaya devam ediyor. Bu önemli. Bunun yanı sıra hem Sayın Mehmet Şimşek hem de Gaye Erkan'ın uluslararası alanda yabancı yatırımcılarla etkileşimleri, ilişkilerini sürdürdüğünü takip ediyoruz. Bir taraftan CDS'lerin geri çekilmesi, bir taraftan ekonomi yönetiminin bu yöndeki adımları önemli bu kapsamda. Ancak ifade ettiğimiz gibi diğer taraftan yurt içerisindeki bu gelişmelerin yabancı yatırımcıyı ikna etme açısından zorluklar yaşayacağını da eklemek gerekiyor. Mevcut durumda BIST 100 endeksinin Cuma günü hatırlarsak %1'e yakın bir düşüşle 7770 seviyesinin hemen üstünde kapandığını takip etmiştik. Mevcut durumda ben yukarı yönlü hareketlerde 7800 seviyesini önemsediğimi daha önceki yayınlarda da ifade etmiştim. Cuma günü 7700 seviyesinin 7770 seviyesinin hemen üstünde kapatması, dolayısıyla 7800 seviyesinin altına sarkan bir endeks fiyatlaması bu açıdan aşağı yönlü hareketlerin devam açısından bizim için önemli. Burada yeni güne başlarken yatay negatif bir başlangıç yapmasını açıkçası ben bekliyorum BIST 100 endeksinin. Diğer taraftan olası noktasında tabii ki bizim için şu aşamada 7500'üne doğru geri çekilmeler söz konusu olabilir. Buraya kadarki geri çekilmelerde bir gap söz konusu. Bu gap'i kapatacak bir hamle gelebilir. Dolayısıyla bu aşamada 7 seviyesini ben 7800 seviyesinin altında kalındığı sürece test edilme olasılığının yüksek olduğunu düşünüyorum. 7560 seviyesinin altında artık 7350 seviyeleri bir sonraki destek olarak takip edilebilir. Tabii olası yukarı yönlü hareketlerde ifade ettiğim gibi 7800 seviyesi benim için önemli direnç noktalarından bir tanesi. Bu seviyenin üzerinde kalması yukarı yönlü hareketlerin devamı açısından önemliydi. 7800 seviyesi üzerindeki kapanışları bu anlamda takip ediyor olacağız. Daha yukarıda 7960 seviyesi karşımıza güçlü direnç noktası olarak çıkmakta. Ancak burada şunu ifade etmek gerekiyor. 7800 seviyesi üzerindeki gün sonu kapanışlar yükselişler için önemli olacaktır şu aşamada diyebilirim. Bunun yanı sıra 3 tane halka arzı onayladı malum SPK. Agrotek Teknoloji, Ekos Teknoloji ve tabii ki Bin Yatırım Holding. Mevcut durumda Bin Yatırım Holding'in talep toplaması yarın itibariyle başlıyor. Agrotek ve Ekos Teknoloji'nin talep toplamaları ise 15 Kasım itibariyle başlayacak. Agrotek Teknoloji 5.21 fiyatla halka arzı gerçekleşecek, talep toplaması gerçekleşecek. Ekos Teknoloji'nin 12.77 ve Bin Yatırım Holding'in ise 125 TL fiyatla talep toplaması söz konusu. Bunun yanı sıra tabii sizin varsa mevcut durumda sorularınızı alabilirsek ben de devamında onlara yayınlamaya çalışacağım.
Batıçim sorulmuş sanırım. Ben Batıçim'in bilançosu tarafından gideceğim şu aşamada. Şöyle ekranımı açmaya çalışıyorum. Orada siz de varsa diğer sorularınızı da paylaşırsınız. Yayının devamında onları da cevaplamaya çalışalım. Sanırım şu anda ekranda Matrix'imi paylaştım. Şimdi baktığımız zaman Batıçim temel analiz grafiğini açacak, temel analiz raporunu açacaktım açıkçası. Sanırım sayfada bir yükleme gecikmesi söz konusu. O yüzden Matrix tarafından biraz teknik tarafına bakmak istiyorum ben bu kapsamda. Önce bir günlük tarafa bakmak istiyorum. Ben malum hem günlük hem de 180 dakikalık periyotta inceleyerek, teyit ederek gitmeyi daha sağlıklı buluyorum. Mevcut durumda baktığımız zaman günlük periyotta özellikle zaten orta vadeli trendinin en azından 50 ve 200 günlük hareketli ortalamaların farkının çok açıldığını görmekteyiz ki fiyat da zaten özellikle 50 günlük hareketli ortalamasının çok üzerinde. Diğer taraftan tabii ki günlük periyotta baktığımız zaman Bollinger üst çenenin de üzerinde bir fiyatlamayla geçtiğimiz haftayı tamamladığını görmekteyiz. Dolayısıyla şunu söylemek gerekiyor. Özellikle zaten hareketli ortalamalar arasındaki farkın çok açılmış olması. Diğer taraftan Cuma günkü fiyatlamada Bollinger üst çenenin de üstünde bir kapanış gerçekleştirmiş olması yakın bir zamanda açıkçası düzeltme olması olasılığını arttırıyor. Bu anlamda temkinli olmakta fayda var. Ancak diğer taraftan 180 günlük periyoda baktığımda hala da 180 dakikalık periyotta şöyle birazcık daha grafiğimi Baskıladığım zaman 180 dakikalık periyotta Bollinger üst çenenin hala da 153 lira seviyelerine kadar bir hareket payının olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla şunu söylemek mümkün. Olası geri çekilmeler belki alım fırsatı olarak değerlendirilebilir bu anlamda diyebilirim. Bu açıdan temkinli olarak teknik olarak bize geri çekilmelerde alım fırsatı olarak değerlendirilip daha yukarıda 153 seviyeleri beklenebilir şeklinde bir yorum yapmak mümkün. Bunun yanı sıra başka soru var mıdır? Buna bakmak istiyorum tabii o arada. Şimdi öncelikle bankacılık endeksi tarafına Gökçe Bey'in bir sorusu var. Bankacılık endeksini biraz değerlendirmek istiyorum. Bu kapsamda yine teknik tarafına da bakarak ilerlemek sağlıklı olacaktır. Mevcut durumda 180 dakikalık periyot öncesinde bir günlük grafik üstünden gitmek istiyorum. Burada Citibank'ın son yayınladığı raporda bankacılık sektörüne dair birçok bankanın fiyatını, hedef fiyatını aşağıya çekti. Diğer taraftan genel anlamda baktığımız zaman bankacılık endeksinde de bir süredir aşağı yönlü seyir görmekteyiz. Bu önemli ancak şunu söyleyebilirim, teknik olarak kısa vadeli aslında bir aşağı yönlü geri çekilme söz konusu olsa da bankacılık tarafının özellikle 3. çeyrek finansallarıyla beraber aslında beklentilerin üzerinde karlar açıkladığını takip ettik. Tabii burada 50 günlük hareketli ortalamasının altında fiyatlanmaya devam eden bir hareket söz konusu. Bu önemli, göz ardı edilemez. Diğer taraftan az önce de ifade ettik, Citi tarafından gelen bu hedef fiyat seviyelerindeki aşağı yönlü revizyon çok önemliydi. Ancak ben hala da bankacılık tarafı için iyimser taraftayım. Pozitif tarafta kalmaya devam ediyorum. Özellikle bu çeyrek bizim için önemliydi. Üçüncü çeyrek bankalar tarafında beklentileri aşan karlılıklar ve tabii ki sektörün genel ekonomik yani makroekonomik taraftan da olumlu yönde etkileneceği orta vadede göz önünde bulundurulduğunda ben iyimserliğimi korumaya devam ediyorum. Bu anlamda değerlendirdiğimizde açıkçası bankacılık tarafı için tek tek banka özelinde belki yorum yapmak farklı bir zamanda değerlendirilebilir ama sektörü biraz ön plana çıkartırsak burada mevcut durumda baktığımız zaman TÜFE endeksi kağıtlardan zaten 2022 yılı içerisinde çok ciddi karlar yazmıştı ve enflasyonist ortamının devam ettiği bir konjonktörde bu hala da bankaların karlılığını etkilemeye devam ediyor. Pozitif etkilemeye devam ediyor. Karlılığa katkı sağlamayı sürdürüyor. Diğer taraftan yine 2022 ve tabii ki bu yılın özellikle ilk yarısında görece malum kredi ve mevduat Faizlerindeki o önemliydi. Bankaların özellikle faiz geliri yazmalarında çok ciddi bir engel oluşturmuştu. Bu kapsamda ele aldığımızda bu makasın artık tersine dönmesi yine bankacılık sektöründe karlılığa pozitif yansıyan bir etkendi ki bunu aslında 3. çeyrekle beraber gördük diyebiliriz bu anlamda. Tabii net faiz marjının bu çeyrek özelinde tekrardan toparlanma sürecine girdiğini bu anlamda eklemek gerekiyor. Dolayısıyla Citi'den gelen rapor bu açıdan biraz daha negatifliği öne çıkarsa da orta vadede ben hala daha iyimser kalınması görüşündeyim. Karel tarafına bakarsak eğer şöyle Karel'in ben açıkçası bizim sayfamızdan biraz daha böyle kantitatif analiz raporu üstünden gitmek istiyorum. Üçüncü çeyrekle beraber nasıl bir tablo karşımıza çıkmış ona baksak önce temel sonra teknik analiz her zaman daha iyidir görüşüyle hareket ettiğimizde sağlıklı bir analiz yapmış oluruz görüşündeyim. Buna izleyicilerimiz, yatırımcılarımız InvestAZ Yatırım'ın sayfasından ulaşabiliyor. Bunu tekrar etmiş olayım bir kere daha. Şimdi çeyreksel bazda baktığımız zaman şirketin aslında net zararı yılın 3. çeyreğinde 90.7 milyon TL olarak gerçekleştiğini görmekteyiz. Diğer taraftan tabii net satışlar geçen yılın aynı çeyreğine göre %140'lık bir artış göstermiş durumda. Bunun yanı sıra FAVÖK marjına baktığımız zaman FAVÖK marjında çeyreksel bazda ve yıllık bazda tabii ki bir gerileme söz konusu. Bu önemli tabii ki şirkete dair aslında mevcut durumda 3. çeyrek özelinde bir miktar negatif bir seyir söz konusu olmuş. Diğer taraftan tabii net yabancı para pozisyonunda da bir artış söz konusu. Belki biraz net borcu gerilemiş olması dikkat çekiyor ama ifade ettiğim gibi özellikle faaliyet karlılığı tarafında FAVÖK marjının çeyreksel ve yıllık bazda gerilemiş olması ve tabii ki şirketin de bu anlamda net dönem zararı açıklamış olması daha temkinli olunmasını gösteriyor. Buradan ben her zaman bakarım raporda, göz ardı etmem. Sizlerle de raporları incelerken bu alana mutlaka bakıyorum. Biliyorsunuz sektör çarpanlarıyla Karel'in kendi çarpanlarına baktığımız zaman mevcut durumda sektör ortalamasının üzerinde bir piyasa değeri, defter değeri çarpanına sahip olduğunu görmekteyiz ki bu aslında şirketin mevcut durumda bize primli olduğunu gösteriyor zaten. Diğer taraftan FK oranı gözükmüyor çünkü şirket zarar açıkladığı için bir FK oranı hesaplanmıyor.
Bunun yanı sıra firma değeri FAVÖK ve tabii ki firma değeri net satışlar açısından değerlendirdiğimizde ise sektör ortalamasının altında yer alan bir Karel görmekteyiz. Dolayısıyla burada da bir miktar iskontolu gözüküyor. Burada raporun devamında teknik olarak göstergeler gözüküyor. Ancak ben orada yine Karel'in kendi teknik grafiği üstünden gitmek istiyorum. O yüzden tekrardan buradan Matrix'e geçeceğim. Matrix tarafına baktığımız zaman burada günlük periyotta bayağı geri çekilme bariz şekilde gözüküyor. Ancak 26-25 seviyelerinde de bir taban oluşturduğunu görmekteyiz. En azından geçtiğimiz hafta içerisinde buna yönelik bir fiyatlama izleyen bir Karel söz konusu. Açıkçası bu seviye bugün ve bu hafta özelinde de takip edilebilir. Yani 26-25 seviyesinin üzerindeki fiyatlamalarda yukarı yönlü hareketler görmeye başlarsak belki beklentiler biraz daha pozitif tarafa çekilebilir. İfade ettiğim gibi eğer bunu takip edeceksek, yani 26-25 seviyesini taban kabul edersek artık bu seviyenin üzerinde kapanışları izlemeye devam edeceğiz. Burada bizim için belki 27 seviyesi, 27-10 seviyesi alımlar için teknik olarak baktığımızda tabii ki. Çünkü finansallarını göz ardı etmemek gerekiyor ki net dönem zararı açıklaması bir yana, diğer taraftan faaliyet karlılığı açısından baktığımızda da marjlarda bir geri çekilme söz konusuydu. Dolayısıyla şirket bilançosunun görece zayıf olduğunu bu anlamda tekrardan hatırlatmak gerekiyor. Ancak teknik kriterlere göre baktığımız zaman 27-10, 27-13 seviyelerin üzerindeki kapanışlarda yavaş yavaş teknik olarak beklentiler artık pozitife dönmeye başlayabilir. Diğer taraftan yine de baktığımız zaman şunun altını çizmek gerekiyor belki. Bollinger orta çene her zaman bize 180 dakikalık periyotta kısa vadeli trendi verir ve mevcut durumda trendin aşağı yönlü olduğunu görmekteyiz. Bu açıdan 27 13, 27 15 seviyeleri belki kabaca bizim için bu seviyenin üzerindeki kapanışlar trendde bir toparlanma sinyali olarak yorumlanabilir. Ancak hala da daha kalıcı sinyaller veya daha kalıcı fiyat hareketleri için beklemek faydalı olacaktır bu anlamda diye düşünüyorum. Smart Enerji'ye bakalım bir de. Smart Enerji'de şöyle günlük periyottan başlamak istiyorum. Aslında mevcut durumda bir süredir görece hafif bir yatay bir seyir görmekteyiz. Orada da genel anlamda şöyle baktığımız zaman Bollinger bandın içerisinde kalmaya devam ediyor ve Çok hafif bir aşağı yönlü eğilim söz konusu olsa da ağırlıklı olarak yatay bir bant içerisinde hareket ettiğini görmekteyiz. Ancak hareketlerin de burada sınırlı kaldığını söylemek mümkün. Bu açıdan ben bir süre daha izlemenin faydalı olacağını düşünüyorum. Kısa vadede de açıkçası eğer bir işlem yapılacaksa burada Bollinger alt çeneye değdiği noktalar değerlendirilebilir. Ancak temkinli olmakta, teknik olarak temkinli olmakta fayda var bu anlamda. Biraz daha bilanço tarafına baktığımız zaman böyle raporunu açmaya çalışacağım. Smart Güneş Enerjisi'nin raporu da sanırım ekrana yansıyor. Net kar tarafında bir önceki çeyreğe göre %24'lük, yaklaşık %25'lik bir azalış söz konusu olsa da geçen yılın aynı çeyreğine göre çok ciddi bir artış var. %369'luk bir artış söz konusu. Bu açıdan aslında yıllık bazda karını bu kadar, net karını bu kadar arttırmış olması önemli. Tabii burada FAVÖK marjı tarafındaki gelişim de önemli. Çünkü hem çeyreklik bazda hem de aslında yıllık bazda çok ciddi bir artış söz konusu. Çeyreklik bazda baktığımız zaman yaklaşık 9-9,5 puanlık bir artış söz konusuyken yıllık bazda da kendini yaklaşık 2,5 kat arttıran bir FAVÖK marjı söz konusu. Bu anlamda önemli. Bir taraftan net kârdaki ciddi yükseliş, diğer taraftan tabii ki FAVÖK tarafı ve FAVÖK marjı tarafındaki artışı önemsiyorum ben. Burada net satışlar tarafına baktığımız zaman da geçen yılın aynı çeyreğine göre yıllık bazda yani net satışlarını %311 oranında yükselten bir Smart Enerji görmekteyiz. Sektör tarafına baktığımız zaman bu arada raporları daha detaylı incelemek isteyen yatırımcılarımız, izleyicilerimiz InvestAZ Yatırım sayfasından araştırma sekmesine gelerek kantitatif analizlerden çok kolaylıkla bütün şirketlere güncel olarak ulaşabilmekteler. Sektör ortalamasının açıkçası üstünde, hatta çok üstünde bir piyasa değeri, defter değeri ve tabii ki FK oranı söz konusu. Şöyle biraz ekranımı küçülteceğim. Bu anlamda aslında primli olduğunu söyleyebiliriz Smart Enerji'nin. Diğer taraftan firma değeri FAVÖK ve firma değeri net satışlar açısından baktığımızda yine firma değeri FAVÖK çarpanına göre de primli bir Smart Enerji görmekteyiz. Firma değeri net satışlar açısından da keza durum aynı. Bu anlamda tabii ki bu şu demek değil.
Finansalları bu çeyrek özelinde özellikle güçlü geldiğini söylemek mümkün. Primli olması piyasa çarpanlarına göre bu şirket alınmaz, alınamayacak demek değil. Ancak teknik olarak baktığımız zaman son dönemde biraz daha yatay bir fiyat hareketi söz konusu. Bu anlamda açıkçası mevcut durumda biraz daha o yatay seyri kırdığına dair işaretler alındıktan sonra portföylere eklenmesi faydalı olabilir. Hem riski dağıtmak açısından sektörel bazda tabii portföylerde dengeli bir seyir izleyenler için. Diğer taraftan tabii ki getiri anlamında da avantaj sağlayabilir diyebilirim buna istinaden. Sanırım başka soru yok. Smart Enerji'yi de sanırım cevapladık. Uzun vadede özellikle mevcut bilanço yapısı, bilanço performansı devam ederse portföylere eklenmesi avantajlı olacaktır. Dedikten sonra bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle.